Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Bugün Massey ile bir köy yolculuğu yapacağız. Massey'i bakıma getirdik. Kısmet ederse güzel bir yolculuk videosu çekeceğim. Merhabalar. Petrolden yakıt alacağız arkadaşlar. Kaç litre aldığını göstereceğim şimdi size. Evet arkadaşlar, başlıyoruz doluma. Şöyle. Şu an başladık arkadaşlar doluma. Şöyle devam ediyoruz. 41'e mi düştü abi mazot?
İndirim yok.
Oo, çok iyi.
Her zaman bekleriz.
İnşallah abi, ben köyde duruyorum da.
Köy nere?
Gölyaka.
Ha. 2000'e varmaz.
İnşallah varmaz ya.
Kaça?
2000'e varmaz.
3000 falan da alır bu ya.
Ne?
<laughs> Yok yok ya.
<laughs> 3000'e kadar gider bu ya.
Abi ben bunun deposunu var ya belki bir senedir hiç dolduramadım ya. <laughs>
<laughs> Bir karar verdin.
Hani adam diyor ya 100 liralık alayım diyor, alıyorum diyor ya, biz de anca 200-300 liralık alıyoruz ya.
Bir karar verdim diyorsun yani.
<laughs>
<laughs>
Sen bu yana gel, bidonlarla gel.
Tamam abi, ama çok uygunmuş ya, baya düşmüş yani.
Düştü düştü.
Keşke hep böyle idare etsin.
Ama ya bak abi sık şöyle limon gibi. Düzlüğü verin mi abi?
İsmail şuraya basıverdi.
Tamam ama. Hadi yine iyisin ha.
1110 da keser.
Vallahi bedava ya.
Allah var ya. Bedavaya.
<laughs>
<laughs>
Evet, doldurduk arkadaşlar.
Ver abi.
YouTube'cu İsmail.
Ha?
Abim YouTube'cuymuş.
Neyci?
YouTube.
Hocam senin oraya gelebiliriz bak.
Arkadaşlar. Buyur abi.
Senin oraya gelebiliriz.
Buyurun gelin abi, ben buradan da avlanıyorum. Gölyaka'dayım ben.
Tamam inşallah.
Arkadaşlar 1100 lira aldık. Abilerimiz de abone oldular. Sizi de bekliyoruz abone olmaya. Hadi hayırlı yolculuklar.
Burası bizim Beyşehir arkadaşlar. Beyşehir'in meşhur köprünün kavşağı burası. Evet. Arkadaşlar burası da Beyşehir Köprüsü. Burası da eski köprü arkadaşlar. Evet. Biz şu karşıdaki dağın eteğindeki köyümüze gideceğiz arkadaşlar. Anamas'a. Oradan da Beyşehir manzarasını size atacağım inşallah. Evet arkadaşlar, <laughs> manzara bu. Bu kuş gözetleme kulesi, biliyorsunuz Beyşehir Kuş Cenneti. Şurada gölün tanıtımı da yapılıyor. Ben de küçük bir tanıtım yapayım dedim. Sonra da asıl olayımıza geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle <laughs> depo kapağımızı açtık. Bu arkadaşlar enjektör temizleyici aldım. Tamirci tavsiye etti arkadaşlar. 1 litre, daha doğrusu 900 gram. Hemen şeye ekleyeceğim arkadaşlar. Açabilirsem bir dakika. Arkadaşlar faydası var mı yok mu göreceğiz. Şöyle dolduruyorum arkadaşlar. Depo dolu. Bundan bir tane koy dedi abi bize. Ama depo ağzına kadar dolu herhalde. <laughs> Katamadım. Evet. Rüzgar da var. Of, vallahi çok dolu ya. Neyse, yolda katarız artık kalanı. Faydası olup olmayacağını arkadaşlar yorumlarda yazarsanız sevinirim. Yola devam. Arkadaşlar yola devam ediyoruz. Manzara eşliğinde, kordon boyunda. Ferguson'un depo dolu arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz inşallah. 2 saate falan köyde oluruz arkadaşlar. Yolculuğumuz Beyşehir'den Hoyran'a kadar gölü yarım tur şeklinde olacak. Beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Dere Bucak yolundan gidiyoruz. Buraları hep kordon yaptılar arkadaşlar. Bu sazları temizliyor belediye.
Beyşehir Belediyesi'ni de biliyorsanız şey kazandı. Adil Bayındır. Bu ya 4. ya da 5. dönem belediye başkanlığı olacak. Seviyor Beyşehir halkı Adil Bayındır'ı. O da hizmet ediyor herhalde. Ben daha yeni taşındığım için çok tanımıyorum kendini. Evet, hepimize hayırlı yolculuklar arkadaşlar. Arkadaşlar badem ağaçları çoktan çiçeklerini döktü. Şu anda kayısı ağaçları, armut ağaçları açacak. Ekinler bayağı sıcakları görünce boy verdiler. Beyşehir'de durum bu şekilde. Burada bir abimiz arıcılık yapıyor bakın. Ben de yapıyorum arıcılık. Videolarımız kanalda var. Beyşehir'de iklim bu şekilde arkadaşlar. Ha, bu arada solluyorlar beni. Bunun gaz ayarı arkadaşlar 18-19'a kadar geliyor, devire kadar. Sonra şey yapıyor. Orada kalıyor. Gaz teli ayarı yapılacak muhtemelen. Bir de arkadaşlar bu 4 ileri bir traktör. Ferguson'ların 87 modeli bu. Bazılarında 3 ileri var. Bu çok seri bir traktör. Yani ben şimdi yani 19 gazda 4. viteste ne kadar gittiğini size göstereceğim. Belki hızlandırılmış video şeklinde çekerim. Burada ceviz bahçesi var arkadaşlar. Yol boyu hep meyvelik.
Arkadaşlar bu yol Konya Antalya yolu. Bayağı işlek de bir yol. Yeni açıldı, bir sene falan oluyor. Burası da eski Yeşildağ yolu. Aynı zamanda bu yol Karaburun plajına gidiyor arkadaşlar. Şu arabanın geldiği yol Karaburun plajının yolu. İleriden sağa dönüyorsunuz, Karaburun plajı. Evet, karşıda Anamas manzarası. Şurada suyu çok lezzetli bir çeşme var arkadaşlar. Aynı zamanda mesire alanı gibi de yapmışlar. Burada mangal falan da yapılıyor. Karaburun plajı hemen şuradan sağa dönüyoruz arkadaşlar. Ben size göstereceğim şimdi yolunu. Beyşehir'in meşhur plajı arkadaşlar.
Hem plaj hem de mesire alanı arkadaşlar. Arkadaşlar Karaburun plajı buradan sağa doğru döndüğümüzde tabelaları görüyorsunuz. 4 kilometre ileride. Çok güzel bir yer. İnşallah bir gün oranın da tanıtım videosunu çekeriz. Arkadaşlar epey yol geldik. Şimdi gördüğünüz köy Yeşildağ Köyü arkadaşlar. Şimdi Yeşildağ virajından döneceğiz. Burası arkadaşlar aynı zamanda Leylekler Vadisi olarak geçiyor. Beyşehir'in çok meşhur bir alanı. Çok leylek var arkadaşlar burada. Göl havzasından besleniyorlar. Buradan döneceğiz arkadaşlar Yeşildağ Korucuova yoluna.
Sevgili dostlar, biraz üşüdüm. Şurada bir çeşme var. Hem onun tanıtımını yapayım dedim, hem de motor biraz dinlensin. Hop. Anam, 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 anam. Evet arkadaşlar. Bu güneş paneliyle çalışan bir çeşme. Milli Parkların çeşmesi. Burada mesire alanı var gene. Buradan arkadaşlar şu aşağı yola akıyor şuraya. Şuraya. Su buradan çok güzel bir şekilde çıkıyor. Çok tatlı, lezzetli bir suyu var. Evet, buradan güzel bir düzenek yapmışlar. Keşke şu olukları da demirden yapmasalarmış. Burada da çok güzel bir mescit yapmışlar arkadaşlar. Bay Bayan Mescidi. Ben içerisine de baktım. Daha önce gelmek nasip oldu. Güzel arkadaşlar. Şöyle bayağı emek verilmiş. Allah razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan. Durum bu şekilde arkadaşlar. Biz de Ferguson'la yola devam ediyoruz. Şöyle bir güzel açıdan fotoğraf alalım. Ferguson'la yollarda arkadaşlar. Normalde traktör 240S arkadaşlar. Bu herhalde boya yapılırken öyle yazılmış. 87 model. Şimdi biz bunun tamiratını yaptırdık. Vizeye soktuk. Köye gidiyoruz. Arkadaşlar eve yaklaştık. Şöyle karşı taraf Beyşehir. Yola devam ediyoruz. 10-15 dakikalık yolumuz kaldı inşallah. Aşağı yukarı 1,5 saattir yoldayız.
Burası arkadaşlar Kurucuova'nın merası. İleride görünen cami de Göl Konak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, köye yetiştik. Annemle babam bahçedelermiş bizim. Arıların yanına geldim. Size zannederim 56 kilometre falan geldik. Yakıt durumunu göstereyim. Yakıt dolu arkadaşlar. İki parmak falan yakmış. Hiç yakmamış ya. Göstergeden de göstereyim de. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle. Fulle yarımın altına düşmüş gösterge ama bilmiyorum artık. Tamam. Videoya burada son veriyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir Massey ile yol macerasında sizlerle birlikteydik. Hoşça kalın.